Bir videoda merhabalar. Şimdi havalar biraz ısındı, suyla oynuyorlar. Suyu gördükleri anda tabii kendilerinden geçiyorlar gene. Bizim zamanımızda böyle, biz de böyleydik gerçi de. Varillerimiz vardı bizim. Ee, varillerimizi su doldururduk böyle, onların üstlerini keserdik. Zarar vermesin bize diye. Sıcak havalarda böyle varillere falan girerdik. Biz suyla doldururduk. Ee, bizim çocukluğumuz güzeldi ya. Çok güzeldi. Şimdi de çocuklar mutlu ama gene de belki de e, her kuşak kendi e, çocukluğunu çok güzel diyordur yani. Belki yani bizim çocukluğumuz çok güzel ama bizden sonrakiler veya işte şimdi vay anasını gençlik ne halde dediğimiz e, nesil bile belki kendi çocukluğunu vay be ne kadar süper diyebiliyordur. İşte insanlar herkes yaşadığını unutamıyor aslında. İşte o çocukluğumuzu falan biz unutamıyoruz. Gene kavga çıkacak herhalde de inşallah çıkmaz. Ya bende yok diyor babacım. Paşam bende yok diyor. Tamam diyor, korkma. Ama bak sen sıkıyorsun. Aa işte olmadı bak. Ama sen sıkıyorsun bu sefer. Mustafa sen suyunu bitirdin mi? Havuz almıştım iki gün önce çocuklara. Ee, yüz doksan üç liraya. Dedim ki havalar ısınıyor, zam yaparlar. Alayım, iyi ki almışım. Ee, iki gün oldu daha gelmedi kargoda. Hatta kargo da verilmedi. Kısıtlamadan sonra verecek diyor. Ee, iki yüz kırk üç lira olmuş. Yani elli lira zam koymuşlar iki günde. Adam kapalı dükkana zam koyuyor. Tabii ama o kapalı olduğu bölümü herhalde büyük bir ihtimalle oradan çıkartmaya çalışacak. İyi ki almışız yani. Çocuklar. İnşallah havuz gelsin. Havuz videosunda gene beraber olacağız. Şimdilik iyi günler.